Evren Devrim Zelyut, yirmi iki Kasım iki bin yirmi iki, Yeni Çağ. Altılı Masaya dostça bir tavsiye. Bu hafta Merkez Bankası siyasi iradenin istediği gibi faizi yine indirecek. Rakamın yüzde on nokta beşten yüzde dokuza inmesi bekleniyor. Ne yazık ki merkez ekonomide etkisiz eleman olma yolunda çok mesafe almıştır. Piyasaları yönlendirecek gücü ve inanılırlığı erozyona uğramıştır. Ancak A K P'nin enflasyonu düşürmeden faizi düşürme oyunu A K P hariç herkesi derin bir kayba sürüklemiştir. Bakınız, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği iki bin yirmi iki Ekim'e ilişkin kurulan ve kapanan şirket istatistiklerinde ne olduğu ortaya çıktı. Buna göre Ekim ayında bin yedi yüz doksan dokuz şirket daha kapandı ve yılın ilk ayında toplam on yedi bin altı yüz altmış üç şirket kapanmış oldu. iki bin yirmi ikinin ilk on ayında ise iki bin yirmi birin ilk on ayına göre kapanan şirket sayısı yüzde elli beş nokta dokuz arttı. Nasıl artmasın? Faizi indirdikçe kuru artırdınız. Şirketleri dışa bağlı kılan A K P'nin yirmi yıllık yanlış politikası sonucu maliyetler arttı ve enflasyon karşımıza çıktı. Ürünler satılmadıkça şirketler sapır sapır döküldü. İstanbul Sanayi Odası bas bas bağırdı. P M I, Satın Alma Yöneticileri Endeksi raporlarında mevcut durumu gösteren değer, iyi ve kötü sanayi koşullarının sınır çizgisi olan elli rakamının altında tam sekiz aydır dolanıyor. Yeni siparişler on üç aydır ivme kaybediyor. TÜİK sanayi üretimi verisi bile aylıkta bir nokta altı geriliyor. Bütün bunların sonunda yukarıda belirttiğimiz fiyat artışları üretici fiyatları yüzde yüz elli yediye vuruyor. Buna hangi firma dayanır? Enflasyonda sanayiden gelen etkiye tarımı da yazın demiştim. Tarımda üretici fiyatları da yüzde yüz altmış üçe çıktı. Nedeni basit. Tarımda da girdi fiyatları kanatlandı uçuyor. Dün açıklanan rapora göre tarımsal girdi fiyat endeksi yıllık yüz otuz sekiz nokta on beş, aylık yüzde iki nokta doksan arttı. Allah aşkına alt gruplara göre tarım G F E yıllık değişim oranlarına bakın. Gübre roket gibi gitmiş, yüzde iki yüz yirmi altı, hayvan yemi yüzde yüz kırk beş. Şimdi bu ekonomide nasıl fiyatlar düşecek? Baz etkisi denilen matematik oyununa sığınmak bir acizlik değil midir? Neymiş efendim? Geçen aralıkta yüzde on üç artan fiyat şimdi yüzde üç artınca on puan düşüyormuş. Yahu kıymanın fiyatı yüz yirmi lira olmuş. Bu fiyat geri gelmeyecek, sadece iki yüz kırk lira olmayacak diye avunan bir acizliğe ne denir? Fiyatın artış hızının azalmasını fiyatlar düşüyor gibi göstermek zavallılık değil mi? İşte bütün bu günahın sorumlusu önce A K P, sonra Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası olmuştur. Şimdi diyeceksiniz ki altılı masa bu dediklerinin neresinde? İşte bütün bu günahın sorumlusu önce A K P, sonra Merkez Bankası olmuştur. Şimdi diyeceksiniz ki altılı masa bu dediklerinin neresinde?
Kıymetli kardeşlerim, kısa vade dış borç yüz seksen beş milyar dolar mı? Rezerv eksi altmış milyar dolar mı? Bir ayda seçim için seksen üç milyar açık verdiniz mi? iki bin yirmi üç açığı altı yüz elli dokuz milyar T L'yi geçecek mi? Bu durum zamlar, vergiler demek değil mi? Dolar T L on sekiz altmışta net hata noksan kaynağı belirsiz para ve kur korumalıyla tutuluyor mu? Şimdi Haziran sonrası bu baskıyı devam ettirecek net hata noksan ve kur korumalı mevduat kalmayacak. Kur üzerindeki baskı kalkınca sert yukarı hareketler göreceğiz. Peki bu artışı nasıl tutacaksınız? İktidar değiştiği anda kur fırlayınca enflasyon çarpı iki yaparsa halka bunu vay efendim A K P tuttu şimdi bırakmak zorunda kaldık diye anlatamazsınız. Haziran için laf söz değil, bize nakit gerek. Bu nakit için plan program şart. Yabancı yatırımcıyı ikna edecek bir programın iktidar olmadan ilan edilmesi gerekiyor. Bu noktada halkın gözünü artık sosyal konulardan ekonomik konulara çekmek gerek. Halka bu tezgahı anlatmak gerek. Dış yatırımlar için hazırlık gerek. Sözle olmaz bu işler. Dost acı söyler. Eğer plan, program ve gerekli bağlantılar yapılmazsa Haziran sonrası ekonomide kaos gözüküyor. A K P başkanlığı altı aylığına verir. Yerel seçimlerde daha kuvvetli geri gelir. altı ay sonra bir erken seçimle hop bir de baktınız Erdoğan yine başkan olmuş. Hayal gibi geliyor değil mi? Hayır, hayal değil. Rakamlar çok net tabloyu ortaya koyuyor. Şunu açıkça söyleyeyim, seçim garanti değil. Seçim alınsa bile devamı garanti değil. Altılı Masa acil odaklanacağı iktisadi konular hakkında propagandasını artırmalı ve Haziran sonrası için planlarını tarım ve sanayide yapacaklarını proje proje açıklamalıdır. Eğer hala projelerde yoksa vay halimize. Evren Devrim Zelyut.